Hakikaten İslam aleminde bir genel olarak hepsinde de var ama bazı yerlerde yoğun, bazı yerlerde az, bazı yerlerde çok. Hem bir kalitesizlik var, hem bir görgüsüzlük var, hem bilgi noksanlığı var. Bu da çok açık bir aleyhte propaganda olmuş. Mesela Amerikalılar geliyor Pakistan'a, adamların hayatına bakıyor, bir de kendi hayatına bakıyor, Hristiyan olarak yaşantısına bakıyor.
Evet hocam.
Oo diyor, biz doğru yoldayız diyor.
Evet.
Halbuki Islamiyet hem akla hitap eden, hem vicdana hitap eden, her şeyin en mükemmelini bizden isteyen, kusursuz güzellik isteyen bir din.
Evet hocam.
Evet hocam.
Yani oradaki modelimi istiyor din bizden.
İstemiyor hocam inşallah.
Cenab-ı Allah.
Estağfurullah.
Değil mi?
Evet.
O oradaki bazı rezaletleri Cenab-ı Allah tabii ki yasaklıyor.
Evet hocam.
Ee, ama bunu da tabii görmezlikten gelmek olmaz. Ee, pratik çok önemlidir. Mesela biz şimdi dini yaşıyoruz diyoruz, anlatıyoruz, gösteriyoruz. Mesela akılcılığımızı, kararlılığımızı, samimiyetimizi, derin düşünme gücümüzü, analiz gücümüzü göstertiyoruz. Mesela bunu göstertmezsek bambaşka bir etki yapar bu. Yani aynı konuları anlatsak bambaşka etki yapar. Mesela şimdi Cübbeli çıkıyor e, Flash T V'ye. Orada bir imaj veriyor. O verdiği imajın farkında değil o.
Evet hocam.
Yani gerek sima olarak, gerek ses tonu olarak, gerek bazı anlattığı yanlış hurafeler olarak, doğru anlattıklarını tenzih ederim, yanlış hurafeler olarak farkında değil.
Evet. Evet.
O büyük bir coşkuyla anlatıyor. Ve adım adım muazzam tahribat yapıyor. Farkında değil. Mesela otuz günse otuz gün tahribat yapıyor. Haberi olmuyor. Mesela e, Süleyman Ateş Hoca'yı çıkartıyorlar. O da bağıra çağıra böyle sürekli muhalif havasında.
Evet.
Sürekli bağırıyor, çağırıyor. Yani yüzünde sert bir ifade. E, ve genellikle eleştiren. İşte şu da yok, bu da yok, şu da yanlış, bu da yanlış.
Evet hocam.
E dediklerin hepsi yanlış değil tabii. Doğru olan da var ama e, onun da çok fazla yanlış olan izahları var.
Evet hocam.
Yani ehl-i sünnet inancına uymayan çok yanlış izahları var. Ee, mesela ne bileyim bir ara Zekeriya Beyaz'ı çıkarıyorlardı. Onun da mesela doğru sözleri oluyor ama yanlış sözleri de var. Ehl-i sünnete uymayan. Ve e, psikolojik tahribatı da var. Farkına varmıyordu.
Evet hocam.
Yani insanlar e, nazenin varlıkları. E, zayıftır insan. Allah zayıf yaratmıştır. En ince detayı bile gözünden kaçırmaz.
Mesela ki bir ses tonunu, bir vurguyu, hatta bir yürüyüş şeklini, el hareketlerini, bakışı, değil mi?
Evet. Evet hocam.
Bir konuyu anlatırken yapılan vurguları.
Evet.
Yani insan motomot onu e, hisseder ve görür. E, dolayısıyla e, tahribat yönünü pek hesap etmiyor. Ama tabii hepsinde hayır var. Her ülkede Türkiye'de aydın ve aklı başında bir Müslümanlık anlayışı gelişiyor.
İnşallah hocam.
Yani daha çok daha kalitelidir yani e, diğer ülkelere nazaran, diğer dünyada yaşanan modele nazaran çok kalitelidir.
Evet.
O kalitenin oluşmasında da tabii öncü olan sebepler var Türkiye'de.
İnşallah hocam. Evet.
Yani onu ben çok detaylandırmayayım da ama Türkiye'de dinin kaliteli yaşanmasında, kaliteli Müslümanların oluşmasında ve e, dünyadaki Müslüman ülkelerin Türkiye'ye hayran olup lider ülke olarak görmesinde e, öncü olan bazı insanlar var.
Evet. Evet. İnşallah.
Vesileler var.
Evet.
Değil mi?
İnşallah.
Evet. Onun sonucunda bu oluştu. Durduk yere oluşmadı.
Evet.
E, Türkiye'de de Pakistan modeli çok rahat oluşabilirdi.
Evet.
Yani oluşmaması için bir neden yok yani. Aynı çizgi.
Evet.
Değil mi? Ee, ama Allah işte seçilmiş bir yer olduğu için burada böyle bir güzellik geliştiriyor.
Maşallah.